Arkadaşlar merhaba. iPhone bekleme modu nasıl açılır ve ne işe yarar? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle nasıl açıldığını göstereyim. Ayarlara basıyoruz. Bekleme moduna basıyoruz. Bekleme modu karşısındaki buton kapalıysa buradan açabiliyorsunuz. iPhone'da bu bekleme modu, İngilizcesi arkadaşlar Standby Mode, iOS 17 ile gelen yeni bir özellik. Telefon şarj olurken ve yan şekildeyken, yani şarj anında yan şekilde konumlandırdığınızda ekranı akıllı bir masa saati, takvim, fotoğraf çerçevesi gibi kullanmanızı sağlar. Ben şu an ekran videosu aldığım için gösteremiyorum ama şu şekilde mesela bakın, eğer telefonunuz şarja takıldığında ve yan olarak duruyorsa bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Tabii bekleme modunu kapatmak isteyen arkadaşlar da olabilir. Özellikle araç kullanımında telefonunuzu şarj ederken navigasyonunuz açık mesela, bu bekleme modu sizin o saatin karşınıza çıkmasına sebep oluyor. Yine aynı alana basarak bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. iPhone'da bekleme modu nasıl açılır, ne işe yarar? Sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.